Ana baba dayağı yiyen var. Özellikle baba dayağı of. Abi bir anımı paylaşacağım. Lise 1 ya da lise 2. Lise 1'e gidiyorum o zamanlar. Tamam hatırla. Lise 1'e gidiyorum. Abi hatırlayın ya, sigara içmeye başladığımız zamanlar. Böyle kaçak gece saat 2-3 suları. Değil mi Bayram? Çıkarsın balkona, evdekiler uyur. Alırsın sigarayı. Böyle balkonda yarım cam vardır hani. Altı beton üstü camdır. Böyle çok affedersin eğilirsin bir şey pozisyonda. Girersin içeri. Tabii de yakalanmamak için elleri böyle kolonyalarsın falan filan. Böyle yıkanırsın. Neyse abi, benim babam kaynak ustası rahmetli. Ben de gece çıktım sigara içeceğim. O gün de abi lise zamanları düşün. DJ Akman dinlediğimiz zamanlar. Seninle ilk defa.
Seninle ilk defa.
Neyse. Walkman'ler vardı tek pilli böyle. Taktım tek kulağıma. Tamam, bir kulağım boş, bir kulağımda o var. Balkona çıktım, sigara içeceğim. Walkman'de çalan şarkı şu. Çek git bebeğim uzaklara. Çek git Musa.
Çek git bebeğim uzaklara.
Neyse abi, tam balkona adımımı attım. Solda da babam çay içiyormuş adam. Kaynakçı ya, gece gidiyor işe. Sigarayı içip gidecek adam. Abi sola attım, sigarayı yaktım. Burada çek git bebeğim çalıyor. Sol kulağımda kulaklık yok. Soldan bir ses geldi. Ses şu. Çok özlüyorum herkesten. Zıkkımın kökünü iç. İç dedi. Tabi zıkkımın kökü demedi, o başka türlü dedi onu. Şu an RTÜK olduğu için sansürlüyorum. O anda sol kulağımda da kulaklık varmış gibi bir ses geldi. Ses şu. Esselatu essela. O an anladım ki benim cenaze namazım kılınıyor. Kanka soluma doğru döndüm. O an insan hani içine doğru ediyormuş, onu anladım. Karanlıktan bir şey yaklaşıyor. Babam geliyor. Kaçamam. Kaçmıyorum. Niye? Ev 2+1. 2'de yakalaması artı 1'de sıkıştıracak. Ne yaptım kanka? Madem dayağı yiyeceğim, hiç gerek yok. Geliyor ya. Al. Baba beni bir dövüyor ama döverken dekmeleyip oturma odasına götürüyor. Niye? Soba içeride. Sobanın yanında dövecek geniş geniş. Abi beni bir dövdü bir dövdü var ya, annem böyle bir gecenin biraz rahmetli. <laughs> Ne depişiyorsunuz içeride? Benim aşağıda sesim çıkıyor böyle. Depişmiyor. Dövüyor. Babam sigaranın vereceği 10 yılın zararını bana yansıma kök olarak verdiği için yaşım 32, sigara içmiyor. Kamu spotu, sigara sağlığa zararlıdır.